Evet arkadaşlar, Kovada Gölü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi invertör şok cihazı dediğimiz cihazla birlikte iki kişi yalnız kaçtılar, yukarı doğru gittiler. Şok cihazını yakaladık. Bir adet mi? İki adet mi balık? İki adet balık yakalamışlar şok cihazıyla. Şok cihazıyla yakalamışlar. Evet, tekneyle birlikte yakaladık. Yalnız adamlar yukarı doğru apar topar kaçtılar. Evet. Malzemelere el koyacağız. Çalışmalarımız devam edecek. Evet müdür bey.
Müdürüm. Müdürüm.
Şöyle ekip
Müdürüm.